Hatay'ın 15 ilçesinde yaşayan 1,5 milyon vatandaşın sesini ekrana taşıyacak olan Hatay'ın Sesi programına hoş geldiniz.
Erkan Şirin'in hazırlayıp sunduğu Hatay'ın Sesi programının bu haftaki konuğu Defne Belediye Başkanı İbrahim Yaman oldu.
2016'nın ikinci yarısında Defne artık bir şantiye alanına dönüşecek. Artık yatırımlara biz artık yapacağız falan demeyeceğiz, yapıyoruz diyeceğiz. O noktadayız çok şükür.
BAŞKAN Yaman, Harbiye Mahallesi hidro havuzu ve çevre düzenlemesi hakkında bilgiler verdi. Yaman, proje kapsamında havuzun artık su tutacağını, alanı daha çok ağaçlandırarak sosyal donatı alanlarını çoğaltacaklarını belirtti.
Burada güzel bir kafeterya ve nikah salonu olacak. Fakat şimdiki bölümünde de çok güzel oyun alanları çocuklara yönelik, insanlara yönelik böyle mesire yeri düzenlemeleri yapıldı. Birkaç noktasında dinlenme yerleri, mesire yerleri, oturabilecekleri yer. Ayrıca 6-7 noktasında da böyle o doğaya uyumlu yerel ürün büfeleri şeklinde birkaç tane düzenleme var.
BAŞKAN Yaman, Mart ayında temeli atılan Harbiye Mahallesi Şelaleler bölgesinde heyelanın önlenmesi projesi hakkında da açıklamalarda bulundu.
Sanıyorum bir 10-15 güne kadar bu güçlendirme, koruma çalışması biter ama onunla bitmeyecek tabii orası. Hem aşağıya o heyelanın kopup gittiği kısma bir taraçalandırma işi de var projenin içinde. Yani insanlar orayı da inip o yukarıdan o manzarayı seyredebilsin. Hem de tabii daha sonra o Vali Ülgen Caddesi orası. Vali Ülgen Caddesi'ne işte kentsel tasarım çalışmamız var mutlaka, yani kaplamasıyla, taşıyla, kaldırımıyla.
BAŞKAN Yaman son olarak Hatay'ın önemli değerlerinden ipeğin işlenmesi ve pazarlanması adına geçtiğimiz yıllarda açılan Defne Koza Evi İpek Böcekçiliği ve Dokumacılık Eğitim Merkezi'nin çalışmaları hakkında bilgiler verdi.
Şimdi açıkçası ben bunu daha önce de televizyon programında açıkladım. Her şeyden önce oradaki temel amaç unutulmaya yüz tutmuş bir mesleği tekrar canlandırmak, insanımıza öğretmek, bu mesleğin ölmesini engellemek. SODEM'in proje yarışmasında İzmir'de Türkiye birinciliğini kazandık. Yani büyükşehir ilçe belediyeleri arasında Türkiye birincisi seçildi bu proje. Hakikaten bundan gururlandık. Ama burada da bırakmayacağız İpek böcekçiliği. Biraz daha geliştireceğiz. Şimdi Subaşı mahallemizde de bir merkez yapıyoruz.
Hatay'ın 15 ilçesinde yaşayan 1,5 milyon vatandaşın sesini ekrana taşıyacak Hatay'ın Sesi programı her pazartesi saat 20.30'da Erkan Şirin'in sunumuyla farklı konu ve konuklarla HRT Akdeniz ekranlarında olacak.